Yazmayacaklardı. Adam soruyu sordu. Cevapları alıyor şu anda. Neler çıktığını yazıyorlar şu anda.
Evet.
Anka Crow Spike çıkmış birine mesela. Üf. Anka Kronası çık.
Kostüm çıkaranlar iki yazsın. Bir bok çıkmadı diyenler bir yazsın.
<laughs> Berat bir şey söyleyeceğim.
Bir motive edeceğim onları biraz.
Çok komiksin. <laughs> Berat. Sen niye bu kadar yükseldin çete? Çok merak ettim Berat.
Abi çünkü çok saygısızca bir şey. Bak ben e, kendi yayın açtığım zaman da da yok yükselmeyeceğim, yükselmeyeceğim, yükselmeyeceğim.
Tamam tamam daha yükselme, daha yükselme, geçti. Sadece soru soruyorum.
E, ben kendi yayınlarımda da bunu yaşıyordum.
Hı. Tamam.
Sürekli böyle bir spam yapıyorlardı. E, birkaç bir şey söylüyordum, duruyorlardı.
Burada durmadılar mı?
Ama şu anda durmadılar.
Ama gerizekalı dedin onlara, o yüzden durmadılar.
Yani
Onlara soru sorsaydın.
ben ben kendi chatimde de aynı şeyi söylüyorum. Abi sen bunu yazıyorsan sen gerizekalısın. Yapacak bir şey yok. Gerizekalısın sen. Ya yaşın küçük olabilir, öyle olabilir, böyle olabilir ama dostum anla ne demeye çalıştığımı anla yani.
Tamam Berat'cığım, tamam tamam. Tövbe estağfurullah çocuk. <laughs> Ay gülmekten oynayamıyorum. Top nerede?
Burada.
<laughs> Berat sen şaka mısın?
Ya dostlar beni anlayan anlar, anlamayan anlamaz.
Lan anladılar seni, anladılar. Şu anda sadece sıktın onları, o yüzden şey yapıyorlar.
Arkadaşlar.
Anladılar şu anda. Seni gayet iyi anladılar.
Okey arkadaşlar, o zaman size şöyle söyleyeyim. Ee, yüz tane star hediyesinden istediğini elde eden bir yazsın, istediğini elde edemeyen iki
Oo abi
Oo
yazsın.
Oo abi bayağı orijinal fikir.
çözdü ya. O çok orijinal lan.
çalıyor. Abi
Oğlum nasıl
Oğlum.
taktiğimi çalıyor abi.
geldi aklına bu lan Berat?
Ama a- ama cümleyi yanlış kurdum.
Hadi bakalım, istediğini elde eden bir yazsın.
Bir bok çıkmadı demen lazım.
İstediğini elde edemeyen iki yazsın.
Oha.
Hadi hadi chat, hadi chat, hadi chat.
<laughs>
Hadi amına koyayım, hadi.
Oğlum sövme, küfür yok, küfür yok bu yayında.
Lan dur küfür etme.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Küfür etme oğlum.
Bu çocuk. Berat ne yaşıyorsun oğlum?
Oo abi bak. Yani böyle şeyler varsa ben ne diyorum?
Oğlum küfretmek ayıp. Bizsiz küfretmek ayıp.
Gaza, gaza geldim, gaza, gaza geldim, gaza geldim. Bütün chatten özür dilerim küfür ettiğim için.
O, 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 abi onu geri
Biraz sakin,
Gaza geldim. Vallahi
biliyorsun sen bana.
sakin Berat.
çok büyük gaza geldim. Çok büyük gaza geldim.
Evet farkındayız, farkındayız.
Hiçbir sorun yok abi, olur öyle.
Okey, çoğunluk iki yazdı.
Evet.
Çoğunluğa istediği şey
Karşıdaki adını
<laughs>
çıkmamış.
okuyabilen var mı ya?
Hı?
Bakir Kertenkele.
Bakir Kertenkele'yi sevenler bir, sevmeyenler iki yazsın arkadaşlar.
Ben okuyabiliyorum. Aynen öyle. Çok güzel anket bu arada.
O kim la?
Evet. Bakir Kertenkele mi Ali abi mi?
Aşağıdaki Squeak.
Yazın bakayım.
Bakir Kertenkele diyenler bir yaz.
Bakir Kertenkele mi ben mi?
Ali abi diyenler iki yaz.
Ben diyenler bir, Bakir diyenler iki. <laughs>
Bilmeyenler
Ben diyenler de üç
Sen
üç yazsın.
yaz.
bilmiyor musun Bakir Kertenkele'yi?
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben ben de bilmiyorum bu arada.
O kim la?
Nasıl bilmiyorsunuz lan?
Oğlum benim amcam ya.
Bak herkes...
YouTuber mı? Bakir Kertenkele. YouTuber mı?
<laughs> Yok yok.
Yok ya, askerlik arkadaşım.
Bu ne kadar saçma bir isim lan bu arada, Bakir Kertenkele.
Oğlum gayet orijinal değil mi?
Mis gibi isim bu arada.
Ya Bakir ne demek Berat?
E işte Bakir abi.
He.
Virgin.
Kertenkele ne? Kertenkele.
İngilizcesini mi söyleyeyim abi?
Yani düşün, bakir bir kertenkele düşün yani. Hani.
Bir kertenkele düşün, sonra onun virgin olduğunu düşün.
He. Nasıl? Çok orijinal değil mi?
O kadar. Yani daha önce bunu düşünmemiştin yüksek ihtimal, sanmıyorum ya.
Evet.
Evet, ilk defa düşündüm bunu.
Kim bir kertenkelenin
Gerçekten.
Zaten olayımız da o tamam.
bakir olduğunu düşünür ya?
Bak kertenkele demek kuyruğu olmayan kertenkele demek.
Abi sen çok deneyimli konuşuyorsun bu konuda.
Aynı zamanda arkadaşlar kertenkeleler ee, zor zamanlarında kuyruklarını şey yapıyorlar biliyorsunuz değil mi? Bırakıyorlar, bırakıyorlar.
Abi senin bu içindeki öğretmenlik sevgisi bitmiyor ya.
Bırakıyorlar böyle.
Z- Zaten o günkü matematik problemlerini çözmedik, hala içimde kaldı.
Biyoloji dersine mi girdik abi?
Abi o nasıl bir gol lan?
Nasıl bir gol?
Çok
Eyvallah.
Sen Dogmain olduğu için.
güzeldi.
Abi kırk üç K alıyorsun şaka maka.
Oluyorum değil mi lan? Ah!
Hı.
Ah!
Sakin ol abi, sorun yok, tamam oluyorsun.
Oluyorum.
<laughs> Abi artık kedi kamerası açmıyor muyuz? Ben iki gündür gelmiyorum.
Kedi kamerası açıyoruz normalde de kediler hiç alakasız yerlerde. Ben de eskisi gibi şey yapamıyorum. Kedilere odaklı değilim. Bir daha uğraşamıyorum.
Yalan söylüyor. İftarda kedileri yediği için bahane.
Ha, ha, protein okey.
İftarda kedileri, evet. İftarda kedileri sağıyorum, sütünü içiyorum.
Abi.
Nasıl? Taktik.
Yok ya, direkt yediğini biliyoruz abi, sorun yok.
Yok yok. Öyle değil.
Erkek kedilerim abi.
Tamam güzel. Yiyecektik yine, ne oluyor? Bak abi çakı bıraktık, galibiyet <laughs> gördü yüzümüz.
Evet ya, çak sıkıntıymış. Harika be.
Aleykümselam İbrahim.
Adam gibi oynuyorsun lan.
Aleykümselam.
Yani tabii her zaman ki.
Laz izleyeceğim mi maçı? Hangi maç lan?
Biliyorsun abi.
Bugün yine ne maçı var Allah aşkına? Yine Galatasaray'ın Fener'in maçı mı var ya? Bıkmadınız mı oğlum?
Bakayım abi bir dakika.
Vallahi bıkmadınız mı oğlum ya?
Bugün ne maçı var?
Bitse de kurtulsak ya. Nedir bu Galatasaray Fener? Her hafta sonu maç yapıyorlar.
Abi bakıyorum ne ne maçı var bugün diye.
Abi Fener, Fener birinci lige düştü abi, artık maç yok.
Ne? O olay gerçek mi lan?
Türkiye'nin maçı mı? Türkiye mi? Ha, Türkiye ise az. Tamam, Türkiye ise akan sular durur. Macaristan hazırlık maçı değil mi? O zaman tamam aga. Pardon. Pardon aga.
Ya Macaristan kim abi?
Abi, abi sen, sen sence kim yener abi?
İki üç tokat atar
Türkiye Macaristan mı? Tabii ki Türkiye aga.
Evet.
Macaristan takım mı lan?
Yani. Bu yeni kadro çok güzel olacak ya.
Ne Türkiye abi.
Şu Arda Güler, Kenan Yıldız falan.
Hiçbirinden de bir şey olmayacak.
Abi Trabzonlar, Trabzonlar sağ olsun iki kişi eksik çıktık maça.
Ne maçı lan, iki kişi eksik çıktınız?
<laughs>
<laughs> Şehit oldu çünkü adamlar yolda. Abi Trabzon Fener maçı çok kaotikti ya.
Takımda.